Öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile birlikte değerlendiriyor olacağız. Hoş geldiniz diyeyim öncelikle.
Merhabalar Sevgi Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Refah'la başlayayım. Dün gece İsrail Refah kampını bombaladı. Kadınlar, çocuklar, insanlar orada e, ne yazık ki yanarak can verdiler. İsrail bir de dalga geçer gibi bu durumun inceleme altında olduğunu söyledi. Sivil kayıpların yaşandığı ve inceleme altında e, diye duyurdu bu haberi. E, nasıl yorumluyorsunuz? Yani acaba daha fazla ne yaşanabilir, daha fazla neye tanık olabiliriz derken hep bir tık ötesi, daha kötüsü yaşanıyor. Nasıl yorumlarsınız?
Evet Sevgi Hanım, İsrail oradaki rehineleri istiyor. Orada Hamas'ın temizlenmesini istiyor. İleride masa kurulacağı zaman eğer böyle bir şey olduğunda Hamas olmadan bir e, Hamas'ın olmadığı bir masa istiyor. Ve rehineleri kurtarmış bir şekilde orada e, Filistinlerin sadece Refah kenti bölgesinde yaşayabilecek kadar, onlara o bölgede nefes aldırabilecek kadar bir alan bırakarak onların orada yaşamasını istiyor İsrail. Yoksa e, bu bugüne kadar yapılan saldırıların hepsini gördük ve dünkü saldırı maalesef çadırlarda kalan, Birleşmiş Milletler'in koruması altında olan, İsrail'in de güvenli olarak ilan ettiği bir yere e, bomba, e, bombalar atarak orayı cehenneme çevirdiler. Bakınız e, burada e, Uluslararası Adalet Divanı'nın yapmış olduğu açıklamada, o kararların e, açıklanmasında çok ince bir ayrıntı var. Orada sürekli refah vurgusu yapıldı. Refaha saldırı yapılmasın, refaha e, işte kapı açılsın, girişler serbest bırakılsın, refahta silah kullanılmasın. Peki refahın dışında Gazze'nin diğer kesimlerinde acaba neler oluyor? E, Batı Şeria'da neler oluyor? Oradaki yerleşimciler, yerleşimci adını verdikleri işgalciler yerleşmeye ve işgale başladılar mı? Bununla ilgili olarak neler konuşuluyor? İsrail bugün sadece insanları öldürmüyor. Refahın dışında kalan diğer kentlerdeki her yeri yaktı, yıktı, geçmişle olan bağını kopardı. Camilerini, kiliselerini, sinagoglarını, hastanelerini, okullarını vurdu. Tarihi ve kültürel yerlerini e, vurdu ve onları yerle yeksan etti. Dolayısıyla İsrail'in yapmış olduğu bütün bu suçları göz ardı ederek sadece e, refah üzerinden bir açıklama yapmak, e, burada aslında Uluslararası Adalet Divanı'nda yapmış olduğu açıklamaya gölge düşürdü diyebilirim. Yani burada şunu anlıyoruz bu açıklamadan da. Evet, Filistinlere sadece Refah kentinde yaşamaları e, uygun bulundu. Oraya saldırmayın. O bölge güvenli bölge ilan edilsin. Biz, Mısır kapıları açmıyor. Mısır bunları almıyor. Zaten İsrail de buna izin vermiyor gitmelerine. Dolayısıyla e, yani orayı da e, kapalı tutuyor İsrail.
Burada yaşayabilirler ama sadece ve sadece İsrail'in belirlediği, içinde Hamas'ın olmadığı, yöneticilerin olduğu bir grup tarafından yönetilen bir e, Filistinli istiyor. Bunun açıklaması bu şekilde. Yani buradaki açıklamanın özeti ya da satır aralarındaki anlam e, bu şekilde dillendirilebilir. Çünkü yani bunu net çok iyi bir açıklama olarak görmek de aslında mümkün değil Uluslararası Adalet Divanı açıklamasını. Zaten Netanyahu bunu reddetti. Netanyahu bu konu üzerinde uymayacaklarını belirtti. Daha birkaç gün öncesinde Uluslararası Ceza Mahkemesi savcısının yapmış olduğu e, tutuklama istemine de karşı çıkarak ona da uymayacaklarını, istedikleri, istediği gibi seyahat edeceğini belirtti ve üstüne üstelik de savcıyı da tehdit etti. Yani fütursuzca bir saldırı var. Nerede duracak? Tabii bu soru işareti ve İsrail'in burada tek istediği Hamas'ın olmadığı e, bir Filistin, sadece Refah'ta yaşayan bir Filistinli grup olarak özetleyebiliriz.
Peki bir taraftan sınırda, Refah sınırında e, Mısır ve İsrail ordusunun e, bir arasında çatışma çıktığı da söyleniyor. Bu doğru mu? Yani Mısır Refah'taki Gazze'liler için mi e, bu saldırıyı gerçekleştirdi yoksa sınırı aştıkları için mi İsrail?
Evet, bu konuda yani eğer bu doğruysa e, oradaki Refah'taki Filistinler için değildir. Tamamen ve tamamen sınırı aşmalarından dolayıdır. Çünkü e, yani bu şekilde Mısır kendisini tehlikeye atacak bir durumu yok. E, bununla ilgili olarak da sanırım okuduğum kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla da İsrail tarafından da e, yayın yasağı getirilmiş durumda bu konuyla ilgili olarak.
Evet. Hatta Mısır'ın da iki askeri hayatını kaybetmiş.
E, evet, yani bu konuyla ilgili olarak bir yayın yasağı var. E, işte bu yayın yasağını İsrail'in getirmiş olması failin de İsrail olduğunu gösteriyor. E, buradaki çatışmanın failinin de İsrail olduğunu gösteriyor. Yoksa neden bir yayın yasağı getirsinler? Neden bu konuyla ilgili bir açıklama yapmasınlar? Eğer Mısır saldırmış olsa, e, bunu yani ilk kurşun atan diyelim Mısır olmuş olsa İsrail bunu bütün dünya kamuoyuna duyuracaktır. E, kendisini mağdur gösterecektir ve buradan da bir mağduriyet edebiyatı çıkararak kendi propagandasını yapma cihetine gidecektir. Dolayısıyla böyle bir durum olmadığına göre, yayın yasağı da geldiğine göre muhtemelen e, buranın faili İsrail'dir. Ama dediğim gibi e, acaba burada bir çatışma çıkar mı? E, her an çıkabilir Sevgi Hanım. Her an her şey olabilir bu bölgede.
E, evet.
Refah kritik bir yer. E, geçişlerine izin verilmiyor. E, oraya yapılacak yardımlara da izin verilmiyor ve Hamas da istenmiyor. Rehineler kurtarılsın isteniyor. Yani İsrail çok şey istiyor ama hiçbir şey vermiyor. Bu da sorunun en büyük e, sebeplerinden bir tanesi diyebiliriz. Kaynaklarından bir tanesi diyebiliriz.
Bir Hamas yetkilisi C B C konuşmuştu. Gazze'de kırk bin şehidimizi kaybedeceğimizi bilseydik İsrail'e yedi Ekim saldırısını gerçek, gerçekleştirmezdik diye bir ifadesi var. Çünkü yedi Ekim saldırısından sonra İran'ın ve Hizbullah'ın büyük desteğini bekliyorduk ama maalesef gerçekleşmedi ifadeleri var.
Yani ben bu açıklamayı yapan kişinin İsrail güdümüne girdiğini düşünüyorum. Çünkü e, e, bunu Hamas bu saldırıyı gerçekleştirmeseydi İsrail zaten sonraki günlerde Gazze'ye muhtemel bir operasyon başlatacaktı. Yani Hamas bunu sadece tetiklemiş oldu. E, şu andaki yapılan bu açıklama tamamen Filistinlerin ve Hamas'ın e, direncini kırmak, e, Hamas'a destek veren Filistinlerin direncini kırarak bölüp parçalayıp yönetmek maksatlı bir açıklama. Bu tamamen İsrail güdümüne girmiş ya da e, bir şekilde e, onlar tarafından ikna edilmiş bir açıklamadır. E, buradaki saldırı, yedi Ekim'deki saldırı Hamas'ın yıllardır siyasette çözülemeyen, yıllardır politikayla çözülemeyen sorunların bir askeri yöntemle çözülmesinden başka bir şey değildir. Biraz önce de belirtmiş olduğum gibi onlar bu saldırıyı başlatmasa bile küresel güçler İsrail'e zaten bu görevi vermişti. Yani Gazze şeridinin işgal edilme görevi küresel güçler tarafından İsrail'e ve A B D yönetimine dikte ettirilmişti. Bu daha sonra başlayacaktı. yedi Ekim olmayabilirdi. on beş Ekim olurdu. Kasım'ın başı olurdu. Ee, İsrail tabii bu saldırıyı da başlatarak çok kısa sürede e, Gazze'yi kontrol altına almayı düşündü. Bakınız Kasım ayının sonlarında geçtiğimiz yıl e, Biden yönetimi e, Netanyahu'ya yılbaşına bu işi bitirmelerini söyledi. Yılbaşı geldi geçti, üzerinden beş ay geçti. Hala daha İsrail askeri anlamda burayı kontrol edebilmiş değil, kontrol altına alabilmiş değil. Tabii böyle bir durumda, böyle bir başarısızlıkta geriye tek çare kalıyor. Kendilerine direnenlerin direncini kırmak için kendi aralarında nifak çıkarmak, husumet çıkarmak, bu açıklamaları bu şekilde değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Peki bir taraftan da İsrail Filistin'i tanıyan İspanya'nın Doğu Kudüs'teki konsolosluğunun Filistinlere hizmet vermesini de e, yasakladı. Yani hem bir taraftan Gazze'yi vuruyorlar, e, bir taraftan katliam yapıp diğer taraftan da bu işi baş gösterenlere de ambargo koyuyor İsrail. Ya aslında dünyaya nasıl bir mesaj vermeye çalışıyor?
Sevgi Hanım, İsrail diyor ki benim arkamda küresel sermaye var. Ben istediğimi yaparım. Bunu ister Biden olsun, Amerikan yönetimindeki kişiler, ister Avrupa'daki liderler olsun. Ben kimseyi takmam, umurumda değil diyor. Yani Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savcısını dahi tehdit edebilecek bir seviyeye gelmiş bir liderden bahsediyoruz. Ben istediğim gibi seyahat ederim, korkmuyorum. Savcı nasıl seyahat edecekmiş derken üstü kapalı açık bir tehdit var. Bakın üstü kapalı açık bir tehdit diyorum. Bu çok önemli. Savcıyı tehdit ediyor. Savcı ona hukuki bir e, yaptırımdan bahsederken o onu şiddet içeren bir tehditte bulunuyor. Bu kabul edilecek bir şey değil.
Onun da karşılığı olmaz değil mi?
Tabii ki İspanya, Olmaz tabii.
Bu arada?
Yok, yok olmaz tabii Sevgi Hanım. Yani bugün Netanyahu'yu durduracak güç e, eğer e, vicdanlarında e, bu çocukların ölüm e, görüntüleri vicdanlarına dokunuyorsa bu savaşı başlatan küresel sermayedir. Bu İsrail'e savaşma emrini veren küresel sermayenin vicdanlarına eğer dokunduysa bu resimler, en azından şu anda refahla sınırlı kalacak şekilde, yani Filistin'in refahla yaşamalarına müsaade edecek şekilde bu kanın bir an önce durması ve ateşkes masasının ateşkesin ilan edilerek görüşmelerin başlamasıdır. E, bunun da şu anda olacağını tahmin etmiyoruz. Çünkü dediğim gibi Gazze şeridi tamamen hedef halindedir. Filistinsizleştirmek hedef halindedir. Hatta eğer buna başaramıyorlarsa da Hamas'ın yok edilip Hamas'ın bir masa kurulması çare olarak gözüküyor İsrail'de.
Peki bir taraftan da İran başlığıyla adı altında bir sorum daha olsun size. E tabii İran e, helikopter kazasında ölen Cumhurbaşkanı'nı toprağa verdi. Artık yas dönemi e, bitecek ve daha sonrasında yeni bir süreç başlayacak. Ki başlar mı? Nasıl bir e, süreç öngörüyorsunuz İran'da bundan sonra? Ve tabii seçim süreci de başlıyor. Reform yanlıları önceki seçimleri boykot ederek katılmamıştı. Bu kez farklı bir durum ortaya çıkar mı? Nasıl okursunuz bu durumu?
Şimdi Sevgi Hanım, İran'da rejim güçlü. Yani hükümetler gel, kim gelirse gelsin, Cumhurbaşkanı kim olursa yürütmenin başı olarak e, rejim burada konuşulması lazım. Rejim e, gücünü de bu cenaze törenlerde gösterdi. Halen daha güçlü olduğunu gösterdi. Cumhurbaşkanı adayları yaz sürecinden sonra e, açıklanacak, adaylıklarını koyacaklar ama bu Cumhurbaşkanı adaylarının adaylıklarını açıklaması bile seçime girecekleri manasına da gelmiyor tabii. Ön incelemeden geçiyorlar. E, geçmişte olduğu gibi bazı adayların adaylıkları da engellenmişti o, o süreç içerisinde. Dolayısıyla rejim güçlü. İç politikada herhangi bir şey olabilir mi seçim sürecinde? Toplumsal hareketleri fazla beklemiyorum. Yani çok yaygın beklemiyorum. Olabilir. Küçük çaplı birkaç şehirde bir toplumsal hareket olabilir. Ee, ama büyük çaplı bir toplumsal hareket ne seçim öncesi ne seçim sonrası beklemiyorum. Siyasi, iç siyasetine baktığımızda reform yanlıları kazansa dahi belki kişi hak ve hürriyetleri konusunda küçük kıpırdamalar olsa bile dediğim gibi rejimin ruhu ve özü gereği fazla bir radikal değişiklik beklemek mümkün değil iç siyaset bağlamında. Dış siyasete baktığımızda e, e, Gazze politikası rejimin politikası, burada da bir değişiklik olmaz ama onun dışında bölgesel gelişmeler bağlamında e, küçük çaplı bazı değişiklikleri görmek mümkündür diyebilirim.
Peki. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Biz devam ediyoruz.